Hande kullandı servisi. Gülce, Lila'nın pası. Aşarapon, bloğun çabası yeterli olmuyor. Maçtaki ilk sayıyı Kongyot Aşarapon'la Sarıyer Belediyespor alıyor. Yeşilyurt maçında pasör pozisyonda kaptan Merve Tanıl'la başlamıştı maça. Sarıyer Belediyesi'nin baş antrenörü Hasan Çelik. Bugün ilk altıda Lila var. Begüm kullandı servisi. Maya'nın pası. Salih. Çatçon karşıladı. Aşaraporn rakip alana gönderiyor. Boşkoviç, Maya. Yine Saliha. Bu kez arka tarafta Begüm. Pas geldi şimdi. Sırınçeviç ve ikinci sayıda Sarıyer Belediyesi'nin oluyor. Boşkoviç yine serviste. Bu kez smaç servis. Gülce karşıladı. Lila'nın pası ortadan Çatçon ve Blue çabası yeterli olmadı. Sırınçeviç, Saliha, Maya geriye. Boşkoviç yine blok geldi ama bloktan dışarı çıkıyor. Maya yine serviste. Aşarapon, Lila, Aşarapon blok sayısı. Tiana Boşkoviç. On skor. Hande Baladın kullanıyor servis ev sahibi ekipte. Gülce uzandı. Lila kısa pas Begüm, Simge karşıladı. Maya'nın pası şimdi. Boşkoviç. Akıl dolu bir sayı. Tam merkeze. Müthiş bir plase. Tiana Boşkoviç'in bugün dördüncü sayısını izledik sevgili voleybol severler. 13-10 oldu skor. Hande, Sırnçeviç, Lila kısa pas, Begüm aldı sayıyı, Hande karşılayamadı. Begüm hep kaptanında bugün. İkinci sayısı. 13-11. Sırnçeviç var serviste. Bir flot servis geldi Simge. Maya pası Laura Herman. Sırnçeviç uzandı ama çıkaramadı bu topu. Herman, Begüm, Lila, Aşarapon dışarı vuruyor ve ilk set Eczacıbaşı Dynavit'in oluyor. Aşarapon, Saliha, Simge'nin pası. Boşkoviç için biraz alçak kaldı. Lila, Sırnçeviç blok başarılı. Laura Herman.
Simge, Saliha, Boşkoviç, hücum şansı Sarıyer için. Aşarapon blok başarılı Saliha. Lila, Hande, Maya, Boşkoviç, Gülce. Lila'nın pası, Aşarapon paralelde Simge var. Hücum şansı şimdi. Boşkoviç, Lila uzandı. Aşarapon'un pası, Sırçeviç plase. Şimdi dublajda yeniden Sırçeviç, Lila'dan Çatçon'a blok, Gülce, top dışarıda. Yine çok keyifli bir rally. Gerçekten müthiş bir maç oluyor. Çok güzel bir maç oluyor. İki takım oyuncularını da tebrik etmek gerekiyor. Hande, Maya, Hande Baladın. Kısa pası çok iyi tamamlıyor. Hande Baladın'ın 5. sayısı oldu. 18-14. Aşarapon servisi kullanıyor. Hande, Maya ve Laura Herman tek ayak üstünde. Saliha, Boşkoviç tekrar Saliha içeride. Lila, Aşarapon blok sayısı Maya Ogenovic. Pelin etkili servis. Hande'yi uzandı. Beyza parmaklarının ucuyla çok klas bir bitiriş. Çatçon, Hande, Maya, Boşkoviç. Sırnçeviç, Merve ortadan Çatçon. 13-12. Hande Baladın manşeti alamadı. Simge çevirdi. Simge alkış alıyor. Bir hücum şansı daha Sarıyer Belediyesi için Merve. Şimdi boşluğu görüyor Begüm hep kaptan. Skora denge getiriyor. 13-13. 5 sayılık fark eridi. Ve şimdi 3. sette denge var. Sarıyer Belediyesi bir dönüş peşinde, bir geri dönüş peşinde. Bakalım bunu başarabilecekler mi? Merve serviste. Hande, Maya, Boşkoviç. Hande, Sırnçeviç, Merve, Çatçon blok başarı dublajda Begüm. Gülce'nin pası, Pelin, Plase, Simge yetişti ama Maya yetişemiyor. Çatçon, Pelin rakip alana gönderdi. Hücum şansı. Elif geriye. Yine smaç Gözde'den, yine sayı.
Çatçon başarılı savunma. Ve Gözde Yılmaz son sözü söylüyor. Son sayılarını imza atan isim Eczacıbaşı Dynavit'in maçta da son sözü söylüyor. Ve böylece 25-22, 25-18 ve 25-17'lik setlerle maçı 3-0 kazanıyor Eczacıbaşı.